Merhabalar, bu videomuzda ÖdeAl ile birlikte geliştirdiğimiz ve Vergi Usul Kanunu 507'ye dayanarak ürettiğimiz SambaPOS Mobile Client'ın ödeme alma denemelerinden bir tanesini daha yapıyoruz. Buradaki kullandığımız veri tabanının yurt dışında bir makinede, bir bilgisayarda olduğunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Samba POS'un ve veri tabanının. Buradaki yapmak istediğimiz, bu seferki yapmak istediğimiz örnek fiş limitinin üzerinde bir örnek ve müşterisi seçilmemiş bir adisyona, bir masaya ödeme almak istediğimizde bize cihazın VKN sorarak nasıl işlem yaptığını gösterip nasıl e-fatura düzenlediğini göstereceğim. Adisyon içerisinde ödemeye gelip tümünü kredi kartı ile ödemek istiyorum özellikle göstermek için. Bunu sorduğum zaman fiş limiti açıldığı için bana TCKN veya VKN giriş ekranı soracak. Ben VKN'ye geleyim. Önce şirketin VKN'sini yazayım. Ondan sonra kendi cep telefonu numaramı yazayım. Bunu da düzenlenecek e-faturanın geleceği yer olarak yazıyorum. Bunu yaptıktan sonra bana bir GİB üzerinden fatura alıcısının bilgilerini teyit etme ekranı geliyor. Bunu onayladığım anda kredi kartı işlemi yapmaya geçecek. Kredi kartından işlemi yapıp provizyonu aldıktan sonra da önce kredi kartı slipini, peşindense e-faturayı, müşterinin adına düzenlenmiş e-faturayı oluşturduğunu birlikte göreceğiz. Kredi kartımızı onayladı. Bunu çıkarttım. Şimdi önce kredi kartı slipimizi üretiyor. Kredi kartı slipimizi üretti ve peşinden bu sefer e-arşiv değil, iş yeri nüshasını sordu. Hayır dedim. E-arşiv değil, peşinden bir e-fatura üretti. Müşterinin SambaPOS bilgilerini, firma bilgilerini buraya yazarak e-fatura belgesini üretti ve masayı da otomatik olarak hem Samba POS'tan hem de mobil client üzerinden kapattığını görebildik.